Sa'd İbni Ebî Vakkas'ın Müslüman Olması, Sa'd'ın ilginç rüyası ve Hazreti Ebu Bekir'in yorumu. Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas 17 yaşındaydı. Güçlü atını vuran iyi bir okçuydu. Mekke'de ondan daha iyi ok atabilen yoktu. Okçuluk yarışmalarında birinciliği daima o alırdı. Orta boyluydu. Vücuduna oranla başı biraz büyükçeydi. İri elli, uzun parmaklıydı. Vücudu adaleli, pazıları şişkindi. Sert görünüşüne rağmen iyi huylu, güler yüzlü, sevimli bir gençti. Putlara tapılmasından hoşlanmazdı. Hazreti Sa'd bir gece şöyle bir rüya görmüştü. Kapkaranlık bir gece ıssız bir dağ başında yapayalnızdı. Bir adım ilerisini göremiyordu. Gökyüzünde bir tek yıldız bile yoktu. İçine bir korku düştü. Evine nasıl gidecekti? Birkaç adım yürümeyi denedi. Fakat daha birinci adımında sanki korkunç ve derin bir kuyuya düşüyormuş gibi bir duyguya kapıldı. İkinci adımını atarken ip üstünde yürüyormuş gibi sallandı. Derken ay doğdu. Pırıl pırıl parlayan ayın ışığında görebildiği yoldan yürümeye başladı. Suları şırıl şırıl akan ağaçlıklı ve yemyeşil bir vadiye geldi. Orada üç kişi oturmuş şen şakrak konuşuyordu. Yanlarına yaklaşıp selam verdi. Selamını aldılar, oturmasını söylediler. Onları tanıyordu. Biri Hazreti Ebu Bekir'di, diğerleri Hazreti Ali ile Zeyd'di. Ali henüz çocuktu. Zeyd kendisi gibi delikanlıydı. Hazreti Ebu Bekir de orta yaşlı olgun bir insandı. Onlara "Ne zaman buraya geldiniz?" diye sordu. "Şimdi geldik" dediler. Hazreti Ebu Bekir çıkınından nefis yiyecekler çıkarıp ikram etti. Hep birlikte neşeyle yediler. Az önceki korkusu ve umutsuzluğu tamamen geçmişti. İçi açılmış, gönlü ferahlamıştı. Hazreti Ebu Bekir ayağa kalkarak "Sen de bizimle gel" demiş. Hazreti Sa'd da bu daveti memnuniyetle kabul ederek onlara katılmıştı. Hazreti Sa'd bu rüyayı gördükten 3 gün sonra Hazreti Ebu Bekir'in yanına gitti. Selam verip halini hatırını sorduktan sonra gördüğü rüyayı anlattı. Ondan yorumlamasını istedi. Hazreti Ebu Bekir gülümseyerek "Hayırdır inşallah ey iyi kalpli çocuk" dedi. Bir an düşündükten sonra şöyle yorumladı. "Allah sana içinde bulunduğun hali rüyanda göstermiş. Pek yakında yolun aydınlanacak, sıkıntılarından ve bunalımlarından kurtulacaksın inşallah.
Bu yorum Hazreti Sad'ı umutlandırmıştı. Rüyasındaki gibi içi açılmış, ferahlamıştı. Kendini çok rahat ve mutlu hissediyordu. Ebu Bekir amcacığım, sizi severim ve sayarım. İzin verirseniz size bazı şeyler sormak istiyorum dedi. Hazreti Ebu Bekir de Sad'ı severdi, akıllıydı, iyi huyluydu, güvenilirdi. Hazreti Ebu Bekir Sad'a, Sad hiç çekinmeden dilediğini sorabilirsin. Amcacığım, senin dört büyük puta da Kabe'de bulunan diğer 360 puta da hiç tapmadığını söylüyorlar. Doğru mu? Evet doğru. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları putlara tapmaları sence de saçma ve gülünç değil mi? Gerçekten öyle. Onlara tapmak, adam adamak, fal oku çekmek benim de hiç içimden gelmiyor. Böyle yapan akılsız insanlara şaşıyorum. Fakat içimde bir boşluk var, hissediyorum. Ne olduğunu anlayamıyorum. Bizi yaratan kim? Yaşatan kim? Ne için yaşıyoruz? Ne için ölüyoruz? Siz bilgili ve akıllı bir insansınız. Bana anlatır mısınız? Bu asil genç karşısında Hazreti Ebu Bekir duygulandı. Gözleri yaşardı. Ona İslamiyet'i anlatmaya karar verdi. Söze şöyle başladı. Sa'd, Muhammed'i tanıyor musun? Evet, akrabamızdır. Annesi Amine bizim kabilemizden, Zühre oğullarındandır. Babam Malik dayısı sayılır. Nasıldır? Huyu ahlakı biliyor musun? Onu Mekke'de bilmeyen, sevmeyen var mı? Ondan daha iyi kim var? O her yönüyle mükemmel bir insandır. Onu çok severim ve ona saygı duyarım. O sana bir şey haber verse inanır mısın? O nasıl söz? Elbette inanırım. Ona inanmayıp da kime inanacağım? İslam dininin doğuşu. Hazreti Muhammed ilk önce en yakın çevresine peygamberliğini açıklamış. Muhterem eşi Hazreti Hatice hiç çekinmeden Müslümanlığı büyük bir şevkle ve istekle kabul etmişti. Hazreti Muhammed'in yanında kalan amcası Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali de Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice'nin birlikte namaz kıldıklarını görerek merak etmiş ve ne yaptıklarını sorup öğrenerek o da Müslüman olmuştu. Hazreti Ali henüz 10 yaşındaydı. Hazreti Muhammed'in evlatlığı ve azatlığı Zeyd de İslam dinini Hazreti Ali'den duyunca içinde Müslüman olma arzusu uyanmış. Bu isteğini Hazreti Muhammed'e söylediğinde o da memnuniyetle kabul ederek Zeyd'e de İslamiyet'i, abdest almayı ve namaz kılmayı öğretmişti. Bu talihlilerden sonra Hazreti Muhammed'in en eski arkadaşı ve can yoldaşı olan Hazreti Ebu Bekir hiç tereddüt etmeden Müslüman olmuştu. Hazreti Ebu Bekir yakın çevresindeki güvenilir ve iyi kimselere İslamiyet'i öğretmek için Hazreti Muhammed'den izin almıştı. Sad'a gerçekleri söylemenin tam sırasıydı. O halde dinle Sad, biliyorsun ki Hazreti Muhammed benim en yakın arkadaşımdır. Birbirimizi çok severiz. Ona bütün kalbimle inanırım, güvenirim. Az önce bana sorduğun soruların cevabını ben de yıllardır arıyor ve güvendiğim kimselere soruyordum. Hiç kimse şimdiye kadar doyurucu ve inandırıcı bir cevap verememişti. İçindeki bütün şüpheleri gideren, kafamı kurcalayan bütün sorulara cevap veren, gönlümü doyuran, beni huzura kavuşturan Hazreti Muhammed olmuştur. Nasıl aydınlattı sizi, bana da anlatın ne olur. Sevgili yavrum Sad, seni de gördüğün ve göremediğin her şeyi yaratan Allah'tır. O Allah bize bilmediğimizi öğretmek, bizi doğru yola kavuşturmak için Hazreti Muhammed'i elçi olarak göndermiştir. Allah birdir, ondan başka tapılacak tanrı yoktur. Hazreti Muhammed de onun kulu, yani senin benim gibi bir insandır. Fakat bizden üstün ve yüce olan tarafı Allah tarafından eğitilmiş ve Resul olarak görevlendirilmiş olmasıdır. Sad'ın Müslüman olması. Doğru söylüyorsun Ebu Bekir amca. Sen anlatırken içime bir ferahlık geldi. Sanki kafamın içine bir güneş doğdu. Beynim, kalbim, bütün vücudum o ışıkta sanki eridi. Tepeden tırnağa ışık oldum, nur oldum. Söyle, durma, söyle, tekrar söyle. Hazreti Ebu Bekir Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye kelime-i şehadeti 3 defa tekrarladı. Sonra Sad da söylemeye başladı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sad gözlerini yumuş diliyle söyledi şehadet kelimesini hece hece vücudunun her zerresine ve ruhuna sindirircesine tekrar tekrar okuyordu. Hazreti Ebu Bekir onun sırtını birkaç kez kuvvetlice sıvazladı. Sad tatlı bir rüyadan uyanırcasına gözlerini hafifçe açtı. Ne olur beni uyandırma dercesine yalvaran gözlerle Hazreti Ebu Bekir'e bir an bakıp o güzel rüyanın devamını görmek istercesine tekrar gözlerini yumdu. Durmadan şehadet kelimesini mırıldanıyordu. Hazreti Ebu Bekir hizmetçisine seslenerek su getirmesini söyledi. Sonra Sad'a dönerek bana bakar mısın? Biz Allah'ımıza namaz kılarak ibadet ederiz. Namaz kılabilmek için de maddi ve manevi temizlik şarttır. Bu da abdest almakla sağlanır. Ben şimdi abdest alacağım. Bana bakarak sen de öğren. Sa'd gözlerini açtı. Merak ve heyecanla Hazreti Ebu Bekir'i seyretmeye başladı. Onun abdest alışını dikkatle ve hayranlıkla izledi. Hazreti Ebu Bekir ona da abdest aldırdı. Sonra iki rekat namaz kılarak ona namaz kılmayı da namazda okunan dua ve sureleri de öğretti. Sa'd da kalkıp niyet ettim Allah rızası için iki rekat namaz kılmaya diye niyet ederek namaz kıldı. Çok mutluydu. Anam babam sana feda olsun ey Ebu Bekir, beni Resulullah'a götür diye yalvardı. Kalkıp birlikte Peygamber Efendimizin yanına gittiler. Resulullah Ecyad Vadisi'nde namaz kılıyordu. Beklediler. Resulullah namazını bitirince hoş geldiniz dedi. Ebu Bekir hoş bulduk ya Resulallah. Sa'd da Müslüman oldu. Onun için huzurunuza geldik dedi. Peygamber Efendimiz Sad'ı kucakladı. Hoş geldin ey dayımın oğlu diyerek memnuniyetini belirtti. Sa'd, ya Resulallah ben de Müslüman oldum. İmanımı size ikrar etmeye ve sizi dinlemeye geldim diyerek kelime-i şehadeti söyledi. Resulullah ona İslam dinini anlattı. Sonra hep birlikte namaz kılarak Allah'a dua ettiler. Bütün insanların sapıklıktan kurtulmasını, doğru yola girmesini, putlara tapmaktan vazgeçip Allah'ın varlığına ve birliğine inanmasını ve ancak ona ibadet etmesini dilediler. Hazreti Ebu Bekir Sad'ın kulağına fısıldadı. İşte rüyan gerçekleşti. Bir gün Sad evde namaz kılarken annesi Hamne onu gördü. Ne yapıyorsun oğlum diye hayretle sordu. Sad, namaz kılıyorum anneciğim. Namazın ne olduğunu sana anlatayım. Hazreti Muhammed'i Allah elçi olarak görevlendirdi. O da bütün insanlara İslam dininin Allah katında hak din, diğer dinlerin batıl, boş ve asılsız olduğunu bildirmeye ve gerçek imanı öğretmeye başladı. Neymiş gerçek iman? Peygamberimiz bize gerçek imanı şöyle öğretti. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe, hayır ve şerrin Allah'ın takdiriyle olduğuna inanmaktadır. Oğlum, sen bunca yıldır atalarımızın taptığı putları bırakıp Müslüman mı oluyorsun? Evet anneciğim, Allah'ımız buyurmuştur ki kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu altından ırmaklar akan cennetlere sokar ki onlar orada ebedi kalacaklardır. Kim İslam'dan başka bir din ararsa asla kabul olunmaz.
Ve o ahirette de en büyük zarara uğrayanlardandır. Oğlum, sen neler söylüyorsun? Bu söylediklerini ben sana yakıştıramıyorum. Anneciğim, aklını başına toplama. Atalarımızın dinidir diye körü körüne kendi ellerimizle yaptığımız putlara tapmaya daha ne zamana kadar devam edeceğiz? Anneciğim, bak Allah'ımız ne buyuruyor? Onlar Allah'ın dininden başka bir din mi istiyorlar? Halbuki bütün göktekiler ve yerdekiler ister istemez ona teslim olmuşlardır. Dönüşleri de onadır.